Herkese merhaba arkadaşlar. Çok sessizim, fark etmişsiniz. Neyse ne işte. Boş bırakın onu. Bu arada buradan anlarsınız yazımı. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Son bir gün sizlerle birlikte demiştim ki, hatırlıyorsanız demiştim ki <laughs> pembe videomda abone gelirse başka renklerde yapacağım. Bir gün boyunca mavi yapacağım bir günde. Bu ne lan? Ben yazmıştım, bir dakika ya. Öf arkadaşlar, bu da olmaz. Bakayım, bu çok güzel. Bu olur sanki. Hepsini de silelim ya. Ama bu kalsın. Mavi tek yüz bu. Püf, bunu çıkarmak zorundayım hocam. Hemen mavi yazalım. Mavi yazacağım. Mavi yazacağım. Mavi. Yazıyorum, mavi yazdım. Moda göre. Ay şu saç çok hoşuma gitti. Şu saçı seçiyorum sanırım. Ay bu saça da bayıldım. Bütün saçlar çok güzel. Ay, ben bunu istiyorum zaten. Bence sayılır ya. Yani ben sayayım. Hemen buna da mavi yazalım. Mavi. Mavi yazdım. Çıkmadı. Gene yazalım. Sıkıntı yok. Gene yazabilirsek çıkar. Mavi yazdım. Ay çok güzel oldu. Ama bu olmaz sanki tam. Yani bu da olmaz. Şu hiç olmaz. Buradan idare edeceğiz maciyen. Burada mavi bir kıyafet biliyorum ben ama atlarda birazcık. Aslında çok atlarda. Benim birazcık dediğime bakma. Evet. Şuna bakalım. Yok ya, bu olmaz. Bakın buralarda. Full mavi. Hı. Hayır. Hı. Ha. Evet, bu olabilir. Buna bakın. Aynen bu olur.
Şu kulaklara bak ama mavi değil. Mavi yazacağız. Biz mavi diyoruz. Mavi diyorum yani. Mavi de yazdım. Ay kulaklıklara bak. Ama bu kız da içinde bu kulaklıklar. Ay yerim bunu da iyi. Ama çok kafama büyük oldu. Çok şirin ama olmaz. Tamam. Ay yerim. Neyse. Devam ki o zaman. Ediyorum. Devam ki ediyorum. Kulaklar ne tatlı. Hayır, bu da olmaz. Çok güzel, bu olur. Aynen bunu seçiyorum. Yani değiştirebilirim bu şimdilik olsun. Mavi yazacağım buna da. Mavi yazacağım. Mavi. Ay bu ne yüz? Ama mavi değil, mavik. Önü mavi olsa çok güzel oldu, ben bayıldım. Yani güzel, ben buldum. Yani şu gözleri klik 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 klikliğe bakalım. Ve öf. Çok şirin. Ben bunu seçiyorum. Tamam, böyle bir tane de arkama da bir tane bir şey takacağım mavi yazarak. Buralarda mavi bir şey var mı? Çanta var. Mavi bir. Bu oluyor, uyumlu. Üstün uyumlu. Bunu seçiyorum. Hiç yazmadan. Şöyle bir tane oyuncak arabam da var. Oyuncak araba olarak da onu seçiyorum. Evet. Şu ne İçinde mavi var mı? Var arkadaşlar, bakın. Var yani. Şuna bakar mısın? Var. Ve kalpli var. Ya ben bebeğe çıkarsam mı? Bilemiyorum ya.
Ay bu çıktı, çok şirin. Şu da çok şirin. Ben bunu seçeceğim. Ama koşuşlarımı değiştireceğim. Koşuşlar böyle olsun arkadaşlar. Heh, böyle daha iyi. Şimdi şunu alalım ki yani. Şimdi ev çıkaracağım ben. Şu evi çok seviyorum ben. Şunu mu çıkarsam ya? Yok. Bu da olmaz. Şuna bakayım. Hayır. Bu da hayır. Şu da, şu da hayır. Bu da hayır. Bu da hayır. Bu da hayır. Bu da hayır. Bir tane ev vardı ama nerede de? Bulsam iyi olacak. Çünkü ne bileyim işte çünküdür. Tamam, bu oldu. Buldum. Çok şirinim. Birazdan banlanacağım. Ortadaki kişiler karakterimi göstereceğim. Bence arkadaş olmak isterler ya. O yerim mavi oldu. Kızların pek de rengi değil ama olsun. Yani. Neyse, şimdi banlayacağım kendimi. Banladım. Bu arada Roblox Brookhaven oynuyorum. Abone olmamı şimdi zamanı ve. Ya kimse ortada niye yok? Önce de doluşmuştu buralar. Mavi bir polis abi var burada. Tövbe estağfurullah. Şu. Bana da silah verdi. La. Evet. Hemen paramın olduğunu gördüm, peşimden koşuyor. Sanırım yeni başlamış oyuna. Karakteri böyle oldu halde. Ya benim peşimden niye geliyor? Ya git. Ya gitsene. Ya peşimden git. Gitsene yalan peşimden. Işınlanacağım. Bana gelsin bak. Buradayım. Hop hop buradayım. Deniz de mavi mavi ve deniz deniz yüzeyim. Deniz deniz yüzerim.
Deniz yüzeyim. Burada da pembe saçlı bir şey var. Güzel. Ay çok tatlıdı neyse. Arkadaşlar maviş bir araba çıkaralım. Şu araba mavi. Doğru, kendi rengi mavi zaten. Hemen şey yapalım. Ya keşke kırmızı yapsaydım. Şunu yapardım. Denize gideceğim. Denizde ev açacağım sanırım. Polis abi de malı da burada. <laughs> Aha. Evim aha orada. Evimi park edelim. Aa! Burada fakir bir çocuk var. Gel. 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 Ona ev arkadaşı yapak arkadaşlar. Bir şey yazarsa cevap veririm. Şimdilik yazmadığı için bir cevap vermeme gerek yok sanırım. Çocuk nerede? La. Neredesin la? Ev arkadaşı yapacağım bir yerinde duruyorsan. Yaptım. Oturacağım ben. Çocuğun. Çocuk ne yaparsa yapsın orada. Ben bir şey bu. Dur oturuşu ben biliyorum aslında. Niye? Gözlüğüm yerim ben. Mavi bu arada gözlüğüm arkadaşlarım. Ev yanı. Ma paramını bir kız evi açtı. Benim paramım yok sanki. Allah belanızı versin. Benim paramım yok sanki. Lan. Neyse. Neyse ne. Öf. Burada çocuk korkmasın. Şunu çıkarsam. Atsadım iyiydi ama na. Şu Sıla. Çıkarmam lazım Sıla. Hah. Tamam. Tamamdır. Çocuğum, çocuğum. Mavi, mavi, çocuğum, çocuğum. Mavi, mavi. Çocuğum, çocuğum. Mavi, mavi. 3, 2, 1, 0. Şu nasıl? Hayır, bu da kötü. Kardiyaklı bir tane var. Şuna da bakalım.
Hayır, bu hiç olmaz. En üsttekine bakmadım bir. Heh, tamam, bu olur. Çocuk nerede ya? Babam evden gitmiş sanırım. Ha, oradamış. Üstünü değiştirmemiş ya. Ördekli üstü giymiş. Ördek. De. Üstünü giymiş. Neyse, şimdilik bay bay arkadaşlarım. Sizi çok ama çok seviyorum. Bu arada abone olmuşsanız olun. Yani hadi bye.